Herkese Denizli Gurme YouTube kanalından merhaba. Bugün sizlerle Adana'dayız. Ama neredeyiz? Denizli Mahallesi'ndeyiz. Evet, bir Denizli Gurme olarak Denizli Mahallesi'ne gelmek beni çok sevindirdi. Burada çok meşhur, Türkiye'ye ismi yayılmış bir döner var. Piton döner. İçeri girdiğimizde şaşıracaksınız. Gerçekten çok büyük ve lezzetli bir döner yapıyorlar. Fiyatlarına da şaşıracaksınız. Eğer sizler de piton döneri merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu video hakkında yorum yazmayı unutmayın. Hadi hep beraber piton döner nasıl yapılıyor onu görelim. Kolay gelsin Mehmet Usta.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar şu anda taş lokantasında piton döner yiyeceğiz. Günde kaç kilo gidiyor piton döner?
Ya şu an 150-200 kilo gidiyor günlük.
Fiş kaç taneydi? Yok fiş. 3 1 var, 1 1 var.
Burada tavuk döneri nereden yapıyorsun?
Tavuk döner
Göğüs ve but kullanıyorsun.
göğüsle but. Evet.
Özel bir sosun var mı kullanırken?
Ya özel sos demeyeyim de kendimize ait avcarımız var.
Evet.
Tabii. Tavuklarımızı avcarlıyoruz bir gün öncesinden. Soğuk havada dinlendiriyoruz.
Abi 3 piton beraber ya. 3 piton paket beraber.
Bu pitonu sizin için ta Denizli'den gelmişsiniz. Denizli mahallemize.
Evet.
Ekstradan güzel bir şey kaşarlı piton döner yapacağım.
Bu yaptığın piton döner kaç metre?
Bu şu an 1 metre 25 santim.
Evet.
İsteğe göre 1,5 metre de yapıyoruz. 2 metre.
2.30 yaptın rekor.
En son 2,35.
Oo.
Evet. Ondan sonra şöyle tablacı salatası.
Evet.
Arkadaşlar tablacı salatasında soğan, domates ve maydanoz bulunmakta.
Maydanoz. Ondan sonra şu tavuklarımızı katıyoruz.
Kaç gram etler?
Şu an ortalama en az 400 gram var. En az.
Evet.
Zaten gözüküyor şöyle. Şöyle acı da atıyor. Bir de kendi sosumuz var.
Özel sosun.
Evet. Şimdi sarma işlemlerine geçeceğiz. En az 2 kişi sarıyoruz, 2 usta.
Evet.
Gel usta. Şöyle alabilirsiniz hocam.
Evet. Kameralara sığmıyor neredeyse. 12 parça mı oldu?
Normalde 12 parça, bu 15 parça çıktı.
Evet.
3, 6, 9, 12, 15.
Oo, süper. Arkadaşlar sadece Piton Döner Taş Lokantası'nda.
Var var o zaman var.
Şimdi
Usta tavuk ver. Hüseyin Usta.
böyle nar gibi.
Bir full bir sayfa yap onu. Bir full bir sayfa yap. Ezme ver sen, çok acil ezme ver. Emre çok acil ezme getir. Kaç katta getirmiş? Sana da bir 250, 200 250. Çünkü bir gün öncesini söyleyecek ki yoksa düşmeyin.
Evet.
Şimdi kaşarla maydanoz çıktı.
Harika.
Şöyle de alalım.
Evet, piton döner. Harika.
Ayağınıza sağlık Bülent abi, hoş geldiniz.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz Adana'mıza.
Sağ olun. Tadımdan sonra görüşeceğiz.
Tamam.
Bu iki kişilik mi?
Evet. Bir piton. Cips gelmez. Cips getireyim.
Şimdi tadım zamanı dedik ve bu lezzetli piton dönerin yapılışını gördük ve tadalım. Ve görüyorsunuz içindeki tavuk döneri yaklaşık total olarak baktığımızda 400 gram tavuk var. İçindeki tablacı salatası ayrı bir lezzet vermiş. Bu zaten bütünleyici de malzeme de o.
Evet. Bir de ekstradan kaşar kattık.
Harika. Siz iki kişilik dediniz ama bu 4 kişi bile yer.
Evet. Yani 4 değil yani 2 kişi rahat, 3. kişi de zorlar.
Değil mi?
Evet.
Özellikle son işleminiz çok hoşuma gitti. Yani kızartma işleminiz.
Önlü arkalı kızartma.
Aynen. O da zaten ekmek doğru düzgün yapıldığı için, o lavaş kaliteli yapıldığı için bir çıtırlık veriyor.
Evet. Zaten lavaşımızı da biz kendimize özel fırınımızda yapıyoruz. Yani şu an Adana'da başka yapan yok lavaşı.
Kendi lavaşınızı kendiniz yapıyorsunuz.
Evet.
Harika. Arkadaşlar biz bu lezzetli piton döneri yemeye devam ediyoruz. Finalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün Adana'da Denizli Mahallesi'ndeydik. Denizli Mahallesi'nde nerede? Piton Döner'de. Yani taş lokantasında.
Hoş geldiniz. Evet.
Ve buranın ustası da Mehmet Usta. Eline koluna sağlık.
Ayağınıza sağlık. Tekrardan şeref verdiniz.
Valla ben böyle bir mahalleye gelmekten çok memnun oldum Denizli Gurme olarak. Bana da yakıştığını düşünüyorum. Nereden geldi bu piton döner?
Ya piton döner aslında öncelikle farklı bir şey yapalım dedik.
1 metreyle başlayıp da 1,5 metre yaptığımız bir döner oldu. İsmini de piton döner kattık.
İçine tablacı salatası koyuyorsunuz. Adana'ya özgü bir şey zaten bunlar, lezzetler.
Evet.
Bence de çok uygun olmuş. Benim merak ettiğim şeylerden biri de bu 1.25 yaptık.
Evet.
1.25'lik piton döner kaç para?
30 TL.
30 TL. Oradaki salatalar, içecekler hariçtir.
Yok. Salata, çoban, ezme, cips, turşu.
Evet.
Onlar ikramımız.
Evet.
Onlardan ücret almıyoruz.
Mevsimsel olarak da değişiyor değil mi ikramlar?
Evet.
Evet. Peki buranın tam adresi nasıl? Nasıl gelebilirler buraya?
Bura şöyle Adana Seyhan Denizli Mahallesi 51.010 Sokak No 108. Taş Lokantası yeni ismiyle Piton Döner.
Evet. Peki piton döner Türkiye'ye açılacak mı? Onu sorayım.
Bunu tüm abilerimiz soruyor. Öncelikle geçen de söylemiştim. Öncelikle Adana, sonra Türkiye inşallah açılacak.
Evet.
Hedeflerimiz o.
Ne güzel. Biz de sabırsızlıkla böyle Denizli Mahallesi'nden çıkmış bir lezzeti Denizli'ye bekliyoruz.
İnşallah.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer piton döneri beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Denizli Mahallesi Adana'dan herkese selamlar.